Böyle daha güzel oldu. Dövüş dönüyor artık. Şimdi gelelim diğer mevzuya. Bir tane uygulama yazdı Can Utku. Bakalım Walkers adı altında yayında zaten göstermişler ama bilmeyenler için söylüyorum. Bu bir yavru Twitter demek istemiyorum ama. <clears throat> Dur dur.
Abi kameram var orada ama.
Halledeyim.
Bizim eski Twitter'ın daha tatlısı aslında.
Yani
Anlık şey paylaşıyorsun. Anlık paylaşım ya. Tam Twitter değil de.
Anlık paylaşım evet. Adının da zaten geldiği şey o. Hani Walkers. Anladın? Duvar yazıcılarının ırsı. Böyle ırs. Öyle miydi lan? Utku sen buldun bu ismi. Ne manaydı abi sen?
Ben öylesine koydum. Sonra değiştirmedik.
Yani şöyle biraz daha tanımlasak daha hoş olabilir. Şimdi normalde bizim kafamızda hani böyle bir duvar ve herkesin oraya yazma metaforu vardı. Wall oradan geliyor. Walkers da işte Talkers'ın wall, duvar hali.
Tamam. Evet. Zaten bunu ben söylememiş miydim ya?
İşte abi nasıl bir yanlış söyledin şimdi.
Abi ne bileyim kafam çalışmıyor artık.
Ben yalnız bu uygulamanın ismini yaparken öyle düşünmemiştim. <chuckles>
Ben öyle tanımladım kardeşim, uzatma. <chuckles>
<laughs> Bence güzel isim olmuş. Şimdi Walkers nasıl bir uygulama? Hemen gösterelim. Abi millet nerede, ne yapıyor? Sosyal RP nerede dönüyor? İşte ne bileyim bir organizasyon var kimsenin haberi yok falan gibi durumlar olmasın diye. Bizim zaten Utku ve Can tarafından önceden altyapısı yapılmış. Altyapısı yapılmış Twitter'dan önce şöyle bir şey çıkartalım dedik.
Kim o?
Kullanımı basit. Direkt böyle yazat misali. Şöyle bir uygulama. Nerede lan masum ha? Walkers. Dur bir kayıt alıyorum şuna. Sonra gene sileriz değil mi? Saruhan Saru 22. Saru 26. Şifre 123 123 123 123. Neydi lan? Saru 22 miydi?
Saru 22.
Emin misin?
Ha.
Saru 26 26.
26 değil miydi sanki?
<laughs>
26 mıydı?
Heh.
Ayça 22 değil mi?
Siz nasıl trollsünüz ya?
Ne yaptık ya abi?
Bugün de ölmedik orospu çocukları. <laughs> Amcam ve ben.
Ne var abi bunda?
Şimdi mevzu şu. Basit bir şekilde kullanımı var. Fotoğraf atabiliyorsun. Şu alttan yazı yazabiliyorsun. Örnek veriyorum. Şu grubu çekelim mesela. Burada bir etkinliğimiz var bizim.
Çek fotoğrafı. Bütün yavşaklar toplanmış. Toplanmış. Gönder diyelim. Tak geldi. Şimdi bütün yavşaklar toplanmış postunun altına like atabiliyorsunuz.
Ben yorum attım abi, onu göster mesela.
Atsana mesela bir olumlu olumsuz çaksanıza bir şeyler. Dur lan. Bak iki kişi, dört kişi olumlu atmış. Bir kişi olumsuz yorum, bir tane yorum var. Olumlu. Seha neredesin? Oğlum çok iyi fotoğraf. Harikasınız. Irak. Bu bayağı chat'e dönüyor lan. <laughs> Chat gibi oğlum.
Bir de çok seri güncelliyor yani.
Oğlum WhatsApp'tan daha iyi lan bu. Oo, fotoğrafların altında illegal döner. Yazsanıza bir yorum. Patlatın bakayım orayı.
Gizli post yapsana. Tombalayı oradan oynatsınlar ya.
Bakayım yorumlara. Silahçıyı buldum gelin. Tamam, emanetler bende.
A, çiftledim CTRL A'dan.
Ne yaptın?
Copy paste aldım yanlışlıkla 2 kere attım.
Ha.
Tamam, bence çok güzel yani fotoğrafların 8 gram açıldı mı yoksa yok. 8 gramdan önce işte bunu çaktık gibi en azından 3-5 gün bizi hani zaten kalıcı olacak da hani 3-5 gün daha öne alsın diye, daha hızlı kullanabilelim diye. <clears throat> Burada postlar var. Bunlar like aldığı zaman gündemdekilere düşüyor. En çok beğenilenlere düşüyor falan filan. Böyle bir mini Twitter'ın sıfırdan yazılmış hali. Buraya yeni özellikler gelecek işte. Artık hesapla ilgili bilmiyorum. Utku ne yapmak isterse ona Can'la birlikte. Böyle bir uygulama var. Bence iyi oldu ya. Insta ve Twitter geldi, buradan reklamını yaparlar. <clears throat> Yani Instagram, şimdi Twitter dediğiniz uygulama bizim telefondaki çok realistik. Neydi o mesela? Baya baya birbirini takip ettiğin zaman etkileşime girebiliyordun. Bize şey lazımdı. Nasıl diyeyim? Herkesin ortaya yazabildiği ve herkesin birbirini görebildiği bir, evet öyle bir uygulama lazımdı.
IP chat.
Bu da Walkers oldu zaten. Herkes kullanabilecek. Şimdi burada herkesin aklına şey geliyor. Anonim birileri nasıl oluşacak diye onu da anlatayım. Şimdi hikaye şu. Eğer sen kendi telefonundan Walkers hesabı açıp X bir isimde, mesela diyelim ki katil diye bir hesap açtım ve de dalaşıyorum. PD'ye dalaşıyorum ya da ne bileyim suç işliyorum.
Bu eğer polise giderse ve ben bunu kendi <clears throat> elektronik dükkanından aldığım telefonla yapmışsam beni bulurlar. Araştırmada çıkar. Doğru muyum? Yanlış bilgi vermeyeyim.
Evet.
Doğru.
Bunu yapmak istiyorsanız çalıntı telefonla yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki ben Mia'nın telefonunu aşırdım. Oradan bir tane hesap açtım ve işi Mia'ya bırakmak istiyorum gibi roller çıkabilir. Ama o da kanıtlanabilir. Yani sonu...
Onda dedektif izini sürebilir yani rol içinde.
Evet, onu da aynen öyle dedektif sürebiliyor takibini. Ama sıfır şekilde hiç bulunmama şansı yok galiba ya. Yo, aslında bulunmayabilir herif. Yani rolünü güzel yaparsa.
Yani çok yüksek ihtimalle korunabilir ama iyi rol yapması lazım. Hani öyle habire işte gasp yaptım, telefonu çaldım artık bulunamam diye de düşünemez yani.
Aynen öyle.
Ya bir tık trikleri var da şimdi onları söylemeyeyim.
Sen güncelleme mi getirdin lan Utku ayaküstü?
Hayır, ben senin hesabına girdim.
Benim hesabıma mı girdin? Çok ayıp.
Evet.
Ya hesabın başka bir... Aa!
Geldi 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 kaç.
Başka bir oturum açtı diyor lan. Bir daha girsene.
İşte ben giriyorum, o yüzden seni atıyor dışarı.
Gir bakayım bir daha. Ana hacklendik amına koyayım. Eda hoş geldin. Arkada ne oluyor ne bileyim, bir şey dönüyor da. Böyle bir durum da var. Silahları temin ederken mafya grubu olsa RP pası da gelir. Ne alaka lan şimdi?
Ne alaka lan harbi?
Ben mi yanlış okudum acaba? Şimdi bu uygulama geliştirilebilir. Yani Utku istediği gibi geliştirebilir. Şu an bildirimler geliyor mu? Sesleri geliyor mu?
Bildirimler geliyor. Bu arada bildirimleri de düzelttim telefonda. Açıp kapatıp düzgün artık şey yapıyor. Sizin açıp kapatmanıza göre geliyor bildirimler.
Nasıl yani? Ben şimdi mesela atıyorum. Walkers'ın bildirimlerini...
Ya mesajları kapatıp açabilirsin artık. Walkers da dahil.
Tamam bir dakika. Walkers'ın notifikasyonlarını açtım ben. Wow, yeni bir gönderi. Mia Carter kolay gelsin. Atın bakayım bir şeyler bir.
Bilerek biraz büyüttüm fontu. Çünkü kimse göremiyormuş. Artık tıklayınca gitmiyor. O da pek kullanılmıyordu zaten.
Attınız mı bir şeyler?
Ben attım işte kolay gelsin diye.
Bir dakika.
Dur atayım daha.
Bir daha at. Yanlış şeye girdim.
Attım.
Herhangi bir kişi ana sayfaya bildirim, yani bir post paylaştığı zaman bildirim düşüyor mu direkt? Yoksa benle ilgili bir şey de mi oluyor?
Evet. Herhangi biri paylaştığı zaman gönderiyor. Herhangi bir yorum geldiği zaman da gönderiyor. Ama o yorum şeyini senin daha önce etkileşime girdiğin bir posta geldiyse bildirim gelmeli şeklinde yapmamız lazım. Yoksa inanılmaz doluyor orası.
Evet, çok dolar burası. Onu düşündüm ben de.
Bu arada Utku chatten yazmışlar.
Ya da mention sistemi yapacağız.
Ben de katılıyorum. Bence font size'ı yani değiştirmene gerek yok. Eski standartlarını koruyalım ya. Çünkü yani kalitesini böyle sanki düşürüyormuş gibi oluyor font size büyüdükçe.
Bana bir tık büyük geldi ya. Yazı fontunu diyorsun değil mi Kordi?
İşte
Evet.
Evet, bizim
Altındaki.
oyunculara normal geliyordu. Chat hiç göremiyordu notification'ları. O yüzden büyüttüm ama geri alabilirim.
Evet işte.
Ya millet zaten şey diyor ya sürekli, telefonu büyütmeyecek misiniz? Aslında telefonun boyu bence çok ideal. Yani bilmiyorum.
Yok,
Bir de şimdi
Bence de abi
büyütmeyeceğiz yani, öyle bir şey yok şu an.
şeyi düşünmek lazım.
baktığında ekranın yarısına kadar geliyor zaten ortalama.
Bizim bu hani orijinal Utku'nun Can'ın yaptığı boyutlarında hani biz girdiğimizde gayet orijinal duruyor ama o fontlar biraz büyüsün böyle sanki çakma bir yazılım varmış gibi böyle telefonda. Olur ya böyle telefonlarda. Hani font size büyüdükçe sanki kaliteyi düşürüyormuş gibi hissettiriyor.
Evet ya o öyledir hep ama ya. Font büyük oldu mu kalite düşer şey olarak.
Evet.
Evet.
Normalde hiç görmüyoruz, böyle kalsın lütfen. Onu belki bir tık daha küçültebilir, o kadar. Yoksa görürsünüz. Şu anki biraz büyük sadece. Onlar ayarlanır, önemli değil. Ama sistem bu. Yani sosyal RP'yi desteklesin diye böyle bir uygulama yaptık. Güzel de oldu. Gündemdekiler, en çok beğenilenler falan burada gidiyor işte. Bozuk mu lan bu? Ha.
Fotoğrafsız da paylaşım yapabiliyorlar.
Evet, fotoğrafsız da paylaşım yapabiliyorsun. Örnek. Sadece yazı yazacağım. Seviyorum.
Yok, orası bozuk değil. Sadece turuncu olmuyor.
Your eyes.
Ben aldım notunu.
Because onlar very nice. Daha uzun bir şey yazsam. Abi telefonda hiçbir türlü okumuyor yazılar. Lan aç lan. Mobilden izliyorsun.
Ula ben nasıl okuyorum ya?
Ya mobilden izliyordur ya.
Yok şey diyor mobilden izlerken.
O aslında.
Mobilden de okunuyor bu arada.
Aa, mobilde okutmak için.
Ben mobilden de izledim. Sıkıntı olmuyor aslında.
Tamam. Öyle destan yazamıyorsun. O iyi olmuş. Bokunu çıkartırlardı. Ben mobilim okunuyor diyor. Ya işte telefonu küçüktür ekranı. O arkadaşlar onu ayarlayamayız yani herkese göre. Profil fotoğrafı değişiyor mu şu an? Değişmiyor.
Hayır.
Yok galiba ben de ona bak.
Çıkış yapmayla hesap silmeyi de yapmadım ben.
Tamam. Ha 120p'den aşağı izleyince olmuyor. Ta normal oğlum. 144'te beni de göremezsin amına koyayım. Ne oldu?
<laughs>
Abi Deli Bal'ın fiyatı... Ha fiyatları falan belirledik. Onları yarınki yayında duyururum ben. Birkaç tane eksik var sadece. Galerilerin fiyatlarını aşağı yukarı belirledik. Ondan sonra evlerin fiyatları belirlenmedi. Şimdi onları yapacağız işte. Fiyatlarla ilgili bir tek sona bıraktık bazı şeyleri. Aka Green'de Flower'ın projesi ne o durumda? Kripto